Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte biyoteknoloji nedir, biyoteknoloji uygulamaları nelerdir, bunlardan söz edeceğiz. Biyoteknoloji bir organizmanın tamamı veya bir parçasında istenilen yönde genetik değişiklik yapma amacıyla kullanılan uygulamalardır. O zaman bir canlının ya tamamında ya da istenilen bir bölgesindeki yapılan genetik değişiklik çalışmalarına bizler biyoteknoloji diyoruz. Biyoteknoloji ile ilgili çalışmaları ise genetik mühendisleri yapar. Biyoteknoloji kendi içerisinde iki farklı başlıkta inceliyoruz. Birincisi klasik biyoteknoloji veya bir diğer ismiyle geleneksel biyoteknoloji. Bir diğeri ise modern biyoteknoloji, yani günümüz biyoteknolojisi. Geleneksel gelelim biyoteknoloji, yani bir diğer ismiyle klasik biyoteknoloji. Klasik biyoteknolojide neler yapılıyor? Eski yapılan, yani insanlık tarihiyle birlikte başlıyor. Hamurun mayalanması, turşunun yapımı, sütten peynir yapımı, sütten yoğurt yapımı, sirke yapımı, yani bütün mayalanmalar olayları klasik biyoteknolojiye örnektir. Bir de bunun dışında eski zamanlardan beri yapılan yapay seçilim, yani güçlü olan organizmaların hayatta kalıp istenilmeyenlerin ise yok edilmesine bizler yapay seçilim ismini veriyoruz. İnsanların üstün organizmaları seçerek istedikleri özellikleri yeni bireyler üretme şeklidir. Yani verimi yüksek olan mısırları elde edip verimi düşük olan mısırları tohumda kullanmama veya verimi yüksek buğdayları seçip verimi düşük olan buğdayların kullanılmaması buna örnektir. Bir başka örneğimiz ise et verimi yüksek inekler ile süt verimi yüksek ineklerin çaprazlanması sonucu hem et hem süt verimi yüksek yeni bir ırkı elde etmek yine aynı şekilde yapay seçilime örnektir. Gelelim modern biyoteknolojiye. Modern biyoteknoloji canlı klonlama, yani kopyalama, gen tedavisi, gen aktarımı ve aşılama modern biyoteknoloji uygulamaları içerisinde yer almaktadır. Bir diğer başlığımız aşı. Aşıdaki temel mantık şu: bir mikroba karşı ya da hastalığa neden olan bir mikroorganizmaya karşı bizler buna ne diyelim, bir bakteri. Bu hastalık yapan bir bakteri. Biyoteknoloji uygulamalarında ise bu bakterinin Aşılama sisteminde etkisi yok edilmiş veya ölü olan, yani hasta yapamayacak olanın şırınga yardımıyla canlıya verilmesini, insanlara verilmesini bizler aşılama ismini veriyoruz. Ölü organizma veya insanlara hastalık yapamayacak olan bakteri veya virüs verildiğinde vücuda, vücut bu mikrobu tanıyor. Bu mikrop vücuda geldiğinde vücut buna karşı hemen akyuvarlarını üreterek gelen vücuda bakteriyi ne yapıyor? Etkisiz hale getiriyor. O zaman aşı virüslerin sebep olduğu hastalıklara karşı vücudu korur. Devam edelim. Gelelim biyoteknoloji uygulamalarımıza. Örnekleri çözmeden hemen geldik bir diğerine, biyoteknoloji uygulamaları. Birinci biyoteknoloji uygulamalarımızdan gen tedavisi. Zararlı genin yanına bunu engelleyici gen bıraktığımızda hastalıklı genin etkisini ortadan kalkmasına bizler gen tedavisi ismini veriyoruz. Yani insan vücudunda hastalık geni içeren bir hücre, hangi hücre olmuş olsun diyelim, bu kansere neden olan bir hücremiz olsun. Bu kansere neden olan şu genin yanına bu kanseri önleyici ben bir gen ilave ettiğimde hastalık yapan, yani kanserlik yapan şu genin etkisini yapıyor, ortadan kalkıyor ve hücre sağlıklı bir hücreye dönüşüyor. Gen tedavisi genellikle nerede kullanılıyor? Tıp alanında, yani hastalıkların tedavisinde uygulanır ve kesinlikle hastalık yapan gen hücreden çıkarılmıyor. Şunu karıştırmayalım. Gen tedavisinde hastalık yapan gen hücre içerisinden çıkmaz. Onu önlemeye yönelik ne yapılır? Hastalık önleyici gen ilave edilir. Sadece burada hastalık yapan gen etkisini ortada kaldırır. Bir diğer bizim başlığımız gen aktarımı. Gen aktarımı bir canlıya ait bir genin başka bir canlıya aktarılmasına bizler ne ismini veriyoruz? Gen aktarımı ismini veriyoruz. Yani bir can başka bir canlıya ait bir geni bizler başka bir canlıya aktarıyoruz. Bu duruma bizler gen aktarımı veya bir diğer ismiyle gen değişimi diyoruz. Gen değişimi olacak bir DNA molekülümüz var. Bu DNA molekülünde istenilmeyen bölgeyi ben çıkardım attım. Sonra şurada kırmızı ile gösterilen istenilen geni ilave ettim. O zaman bu DNA üzerinde canlı yeni bir özellik ne yaptı? Kazandı. Gen aktarımında neler olur? Gen aktarımı ile canlının DNA'sı tamamen ne yapmaz? Değişmez. Sadece bir kısmı değişiyor.
Gen aktarımıyla canlıya yeni bir özellik kazandırılır. Evet, ben diyelim aşağıdaki örneklerimizden söz edeceğiz. Ateş böceğinin genini ben eğer aktarıyorsam burada ne yapar? Benim bu DNA'mı taşıyan canlı ışık saçmaya başlar. O zaman canlı yeni bir özellik kazanır. Bir gen başka bir canlıya aktarıldığında çalışmaya devam eder. Evet, tütün bitkisine aşağıdaki örneklerden söz edeceğiz. Tütün bitkisine bizler ışık saçan geni verdiğimizde tütün bitki ateş böceğinden almış olduğumuz ışık saçan gen ne yapar? Etkisini göstermeye devam eder. Evet, doğru. Gen aktarılan canlılarda GDO veya bir diğer ismiyle genetiği değiştirilmiş organizma ismi verilir. Şimdi gelelim bizler bu durumu örnekler üzerinden açıklayalım. Bizlere aşağıda birkaç örnek vermiş. Hemen ben bunu birinci örneğimle açıklayayım. Ateş böceğinin ışık saçan geninin tütün bitkisine aktarılmasıyla geceleri ışık saçan bitkiler elde etmesi. Şu benim DNA'm kime ait olsun? Tütün bitkisine ait olsun. Tütün bitkisinde ben ışık saçmayan geni alıp tütün bitkisinden çıkardım, attım. Sonra ateş böceğinden ışık saçan geni buldum. Hemen tütün bitkisinin DNA'sına ilave ettim. Ve tütün bitkisine ben ateş böceğinin ışık saçan genini verdiğimde artık tütün bitkisi geceleri ne yapmaya başlar? Işık saçmaya başlar. Tütün bitkisinden yeni bir tür mü oluştu? Hayır, tütün bitkisi sadece yeni bir özellik kazandı. DNA'sının bir kısmı değişti ve ateş böceğinden alınan gen tütün bitkisinde çalışmaya devam etti. Bir diğer örneğimiz pirinçlere aktarılan bir gen ile A vitamini açısından zenginleştirilmiş alt pirinç eldesi. Evet, doğru. Pirinçlere bizler bir A vitamini bakımından zengin olan bizler bir balığın genini aktardığımızda pirinçlerimiz artık A vitamini bakımından daha zengin ne yapacak? Yeni pirinçler elde edilecek. Kitabımızda şurada başka etkinliklerimiz, testlerimiz var. Ben konu içeriği, yani konu anlatımına yönelik bir sunum gerçekleştireceğim. Bir diğer biyoteknoloji uygulamamız klonlama. Klonlama, ben şekil üzerinden anlatayım, sonra yukarıdaki şu maddeleri açıklarız. Bizim bir A koyunumuz, bir de B koyunumuz var. A koyunun ben bir vücut hücresini alıyorum. Bizler biliyoruz ki vücut hücresi 2N kromozomlu. Sonra B koyunu, yani bu bir dişi koyun olması lazım. Niye? Çünkü yumurta hücresini alıyorum. Yumurta hücresini aldım. Yumurta hücresi N kromozomlu bir yapıya sahip. Sonra klonlama işleminde dişi koyundan alınan yumurta hücresinin çekirdeği çıkarılır, atılır. Geriye sadece neyi kaldı? Sitoplazması kaldı. Sonra vücut hücresi alınan Koyunun DNA'sı çıkarılır. Çıkarılan DNA yumurtanın içerisine ilave edilir. Artık yumurtamız ilk başta N kromozomlu iken ben bu yumurtanın sitoplazmasının içerisine 2N kromozomlu yapıya sahip DNA'yı aktardığımda artık benim bu yeni oluşan hücrem döllenmiş yumurta gibi gözükmeye başlar. Yani zigot görevi görmeye başlar. Ben buna gerekli işlemleri yaptığımda artık benim bu yumurta hücrem mitoz bölünme geçirerek embriyoyu oluşturur. Daha sonra embriyo başka bir canlının rahmine verildiğinde doğacak olan yavru A koyununun aynısı olur. Neden A koyununun aynısı olur? Çünkü A koyununun bizler vücut hücresindeki DNA'yı çıkarıp aktardık. O zaman ben kimin DNA'sını aldıysam yavru onun genetik olarak aynısı olacak. Kesinlikle doğacak olan klon canlı B canlısının veya C canlısının genetik özelliklerini ne yapmaz? Taşımaz. Kimin genetik özelliklerini taşıyor? Vücut hücresinde DNA'sı alınan A koyununun genetik yapısını taşır. Şimdi gelelim bizler klonlamaya ait özelliklerimize. Vücut hücresi alınan canlının genetik kopyası oluşur. Evet, bizler kimin vücut hücresini alıyorsak genetik olarak onun kopyasını oluşturuyoruz. Klon canlının genetik yapısı ile vücut hücresindeki çekirdeği DNA'sı alınan canlının genetik yapısı birbirinin aynısı. Yani oluşacak olan klon canlı ve vücut hücresi alınan canlı genetik olarak birbirinin kopyası. Klonlamanın temeli eşeysiz üremedir. Evet, buradaki klonlama işleminde yumurta hücremiz var ama sperm hücresi yok. Yani anne baba kavramı, dişi erkek kavramı olmadığından dolayı klonlama işlemi bir eşeysiz üremeye örnektir. Ve klonlamada kesinlikle tür içi çeşitlilik ne yapılmaz? Görülmez. Çünkü mayoz bölünme gerçekleşmiyor. Doğrudan tek çeşit canlı oluşuyor. Sperm hücresi bulunmadığından dolayı da gene aynı şekilde tür içi çeşitlilik görülmez. Devam edelim. Gelelim bizler biyoteknolojinin uygulama alanları ve biyoteknoloji ile ilgilenen meslek dallarına. Biyoteknolojinin uygulama alanları neler? Birincisi tıp. Tıpta hormon, vitamin, antikor ve antibiyotik üretimindeki uygulamalar tıbba geliyor. Gıdada ise besin değeri yüksek ürünler, raf ömrü uzun ürünler ve düşük maliyetli gene aynı şekilde gıdaların elde edilmesi gıda sektörüne geliyor. Bitkilerde ise kaliteli tohum ve ürünlerin elde edilmesi, hastalıklara karşı dirençli bitkilerin elde edilmesi de gene aynı şekilde bitki, yani tarım alanındaki uygulamalar. Hayvancılık, et, süt ve yumurta verimi yüksek Canlıların geliştirilmesi veya hızlı koşabilen atların üretimi hayvancılık alanına geliyor. Çevre alanında ise arıtma tesisleri, buradaki mikroorganizmalar kullanılıyor. Biyolojik temizleme ve enerji üretimi gene aynı şekilde biyoteknolojinin uygulama alanları arasında yer alır. Biyoteknoloji ile ilgilenen birçok meslek grubu var. Bu meslek gruplarından zaten en önemlisi kim? Genetik mühendisi. Gerekli çalışmaları zaten yapan genetik mühendisi. Elektronikler, biyokimya mühendisleri, kimya mühendisleri, mikrobiyoloji biyologlar, biyokimya, makine mühendisliği, gıda teknolojisi mühendislikleri gene aynı şekilde biyoteknoloji ile ilgilenen meslek grupları arasında yer alır. Peki geldik bir diğer konumuza, biyoteknolojinin olumlu ve olumsuz yanlarına. Biyoteknolojinin birçok olumlu yanı olduğu gibi olumlu yanları ile birlikte olumsuz durumlarda söz konusu. Çevre şartlarına karşı dayanıklı bitki ve hayvan üretimiyle gübre ve ilaç kullanımının azalması. Evet, bir böceğe karşı dirençli bizler bir bitki elde ettiysek bunda kullanabileceğimiz sinek veya böcek öldürücü ilaç kullanımı ne yapıyoruz? Azaltırız. O zaman olumlu bir özellik. Kirli suların arıtılmasında bakterilerin kullanılması, olumlu yanları arasında ilaç kullanmadan, kimyasallar kullanmadan bizler bu işlemi gerçekleştiriyorsak biyoteknolojinin olumlu yanları. Birçok aşı, antikor ilacın geliştirilmesinde, özellikle pandeminin sona erdirilmesinde aşı çalışmalarının geliştirilmesi biyoteknolojinin olumlu yanlarından. Bakteriler sayesinde insülin üretiminin kolaylaştırılması, daha önceden insülin üretimini yapımı çok zor bir aşamadayken bakterilere insülin hormonu verilmesiyle insülin ilacının oluşturulması, üretilmesi ne yaptı? Daha kısa sürede ve hızlı bir şekilde gelişti. Kanser, AIDS gibi bazı tedavisi olmayan hastalıkların ne yapılması? İyileştirilmesi, yapay dolgu, doku ve organların yapılması kök hücre ile birlikte daha çok ürün veren bitki ve hayvanların üretilmesi, canlıların olgunlaşma süresinin kısaltılması, ıslah çalışmaları ile ürünlerin kalitesinin arttırılması, meyve ve sebzelerin raf ömürlerinin uzatılması, yüksek proteinli besinlerin üretilmesi, vitamin miktarı arttırılmış ürünler elde edilmesi. Şunlara baktığımızda hep biz insanlığa fayda sağlayan durumlardan bahsedilmiş. Biyoteknolojinin bu kadar çok olumlu yanı varken bununla birlikte olumsuz yanlarına da değinelim. Ekolojik dengenin bozulması tamamen yapay ortamların oluşmasından dolayı ve yapay canlılar meydana getirilmesinden dolayı ekolojik denge ne yapılıyor? Bozuluyor. Biyoçeşitliliğin azalmasına neden olabilir. Tohumların kısırlaştırılması ve sadece GDO'lu tohumların kullanılabilir olması. Yani bizler ve verimi yüksek kaliteli ürünler elde ettik. Tamam, çok güzel ama ben bu ürünü alıp tohumunu ne yapamıyorum? Ekemiyorum. Çünkü tohum kısırlaştırılmış. Yani ektiğim tohumdan ürün elde edemem. GDO'nun insan sağlığını tehdit etmesi. Şu an bilinen olumsuz yanlarından bir tanesi ise canlılarda alerjiye neden olması. Biyoteknolojik ürünlerin alerjik, toksik etkisinin olması veya birçok alanda biyolojik silahların üretilmesi, yani olumsuz bir durum oluşturulacak olan bir biyolojik silah bir toplumu veya bir bölgedeki yaşayan insanları ne yapabilir? Yok edebilir. Canlılarda mutasyonların görülmesine neden olabilir. Tarımda kullanılan tohum ve ilaçların biyoteknoloji güçlerine sahip şirketlerde olması. Yani bu durum şundan söz ediyor. Teknolojinin tek elde olması, toplumsal olarak, sosyoekonomik olarak toplumdaki bireyler arasındaki ekonomik farklılığa ne yapar? Neden olabilir. Zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapabilir. Canlıların klonlanmasının etik, ahlaki ve dini değerlere zarar vermesi de gene aynı şekilde biyoteknolojinin olumsuz alanları arasında yer alıyor.